Abi başlatacağım mı canlı yayını? Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün melon yiyeceğiz tabii ki de. Arkadaşım Apple var. Şimdi başlayalım hemen. Şuradan. Abicim canlı yayında mıyız? Şşt, sus yaptık. Uf, yapıyorum ama. Ha, bak şunu koyuyoruz. Şunu tıkladım mı? Tamam. Arkadaşlar bu sadece video. Hoşçakalın. Bay bay. Abi ne yaptın az önce? Sen ne yaptın ya? Sessiz olmalısın. Sessiz sessiz. Şuna bakma. Gel lan buraya valla. Git. Canlı yayın bitse. Ay ne yapıyorsun? Canlı yayın bitsin de bari gelirsin. Oo. Oh. Başladım. Hadi. Tamam. İşte oldu. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün canlı yayınımızı başlatacağız. Şimdi canlı yayınımızı şöyle. Şimdi bunu alıyoruz. Öyle atıyoruz. Tamam. Sonra bomba aldı. Attı. Attı. Ve bum patladı. Tamam arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Keyfinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ah, bay bay. Bari Apple'a söyleyeyim. Bu. He? Apple? Ne oldu lan sana? Bir dakika. Madem ben bunu öldüyse daha o zaman ben bu bombayı havaya atmıştım. Yoksa düşündüğüm şey mi? Sakın patlayayım deme. Patlama. Oğlum patlarsa ne oğlum? O ne? Merhaba. Wow. Uy. Oğlum ne yaptın ya? Uf. At gitsin. Şunu atayım bir.
Oh, dünya varmış. Neyse bari telefonumu çıkarayım da biraz video yapayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle... Lan. Burada ne olmuş? Kirlenmiş arkadaşlar. Görün bakıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdi biraz buraya dolaşalım. Bak işte şurası bizim mekan.